I'm the best.
Yay!
Duh.
Hello, ben Efsun. Bugün Burst DPS Mona Rehberi ile beraberiz. Bu videoyu ikinci çekişim. Çünkü lanet olası OBS yine ayarlarımı sıfırlamış. 15-20 dakika bir video çektim. Az önce edite oturacaktım. Yapacaktım. Bir baktım videolar sıfır ses. Aa, neden? Çünkü ayarlarım sıfırlanmış. Çok sağ olun. Tekrar çekeceğim bu videoyu. Tüm hype'ım, tüm enerjim yok olmadı.
Divination is about precisely foretelling one's written destiny, but altering that fate only works in the
Ama tekrar yapacağım yani her neyse. Normalde ikisini beraber göstermiştim. Hem main DPS hem Burst DPS. Ayırmaya karar verdim. Daha kısa sürsün diye. Artık main DPS'i de başka bir zaman anlatırız. Şimdi şuradan bir atlayalım. Auto ataklarımız, seri saldırılarımız dörtlü bir şekilde oluşuyor. 1, 2, 3 ve 4. Oyundaki en güzel efektlere sahip karakterlerden biri bence Mona. Yüklü saldırımızda şu şekilde basılı tutup yapıyoruz. Katalizör bir büyücü olduğu için yani ikisi aynı şey. Charge'lı yüklü saldırılarımız staminamız, dayanıklılığımızdan yiyor. E yeteneğimiz bir baloncuk çıkarıyor ve etrafına hasar veriyor. Aynı şekilde Ganyu ve Amber'ın E'sinde olduğu gibi rakipleri kendine çekiyor ve kendine hasar vurmasını istiyor, sağlıyor. Umarım dışarıdan ses gelmiyordur, yoksa cidden şey yapacağım. Ağlayacağım artık. Her neyse, o kadar efekt koyduk bir işe yarasınlar. Ultimizde de rakipleri bir alana hapsediyoruz ve tabi bu rakibin büyüklüğüne göre değişiyor. O alandakiler su hasarı yiyor. Büyük bir hasar. Şimdi şöyle gösterelim bir. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle bir charge atak attık. Bir kalkan alalım. Tamam, şimdi E yeteneğimizi attık ve baloncuk rakiplere su vuruyor. Ve bize vurmayacaklar, ona vuracaklar. Ve patlama hasarı en sonunda da su hasarı veriyor yüklü bir şekilde. Şöyle gidelim. Bu sol tıkımız bu arada. Bunu da hemen göstereyim. Sol tık ve shift. Bu forma girdiğimizde Mona hızlanarak yerin altından, suyun altından gitmeye başlıyor ve daha hızlı gidiyorsunuz. Aynı şekilde yakınınızda rakip varsa 2 saniye boyunca suyun altında bu şekilde kaldıysanız E yeteneğinizdeki gibi bir baloncuk çıkarıyor, aynı burada olduğu gibi ve E yeteneğinizin %50'si kadar hasar vuruyor. Şimdi ultimizi gösterelim diyeceğim.
Born of ice and frost, leave my space. This was not foretold.
Ölseydi tekrar çekmek zorunda kalacaktım ve öldüm.
Are fading.
Bir dakika. Tamam, şunları patlatalım bir. Asıl anlatmam gerekeni anlattım zaten. Ultimiz de bu şekilde hasar veriyor. Tabii bu ultiyi patlatmadan az hasar veriyoruz. Orası ayrı.
Bir kez daha ultimizi atalım. Ve öldürdük rakibimizi. Şimdi temel şeylere geçelim. Şimdi Burst DPS yapacaksak olabildiğince enerji yüklemesi kasmamız gerekiyor. Çünkü şimdi anlatmadığım diğer özelliklere geçeceğim. Sudan kadar Mona'nın enerji yüklemesinin %20'si kadar size su hasarı bonusu kazandırıyor. Bu yüzden olabildiğince enerji yüklemesi kasıyoruz ki %233 enerji yüklemesi var bu Mona'nın ve %105 su hasarı bonusu var. Çok güzel bir oran. Sonra yetenekler, diğer bir yeteneği yakala da görelim. Hayali akıntı, yani shift ve sol tıktayken 2 saniye, bu az önce anlattım ama 2 saniye boyunca bunu kullandınız. Eğer sonra rakip yakınınızda bir rakip varsa E yeteneğiniz gibi bir baloncuk çıkıyor ve 2 saniyeliğine patlama, işte su hasarı veriyor. İşte böyle tekrar çekince böyle sinir olduğum için tam olarak anlatamadım ama az önce gayet güzel anlattım. Şimdi Burst DPS kasıyoruz ama bunun için de rate ve damage, kritik oran, kritik hasar kasmamız gerekiyor. Yani bunu olabildiğince yüksek tutmaya çalışın. Tabi silahınıza göre değişecek ama 60'a 150 falan yapmanız sizin için yeterli. Free to play tabi silahınıza bağlı olarak değişir. Enerji yüklemenizi en az %200'ün üstünde tutmanız lazım. Daha altı cidden çok az oluyor bu build için. Silah seçeneklerine gelecek olursak en iyi 5 yıldızlı özelliğimiz Göklerin Atlası. Çünkü gayet güzel bir temel saldırısı var. Bayağı yüksek hatta. Alttan da %33 saldırı veriyor ve element hasar bonusunu %12 arttırıyor. Diğer alt özelliği de fena değil. 30 saniyede bir ekstradan %160 saldırınıza kadar hasar veriyor ama asıl önemli olan element hasar bonusunu %12 arttırması. İkinci bir 5 yıldızlı özelliğimiz ise yine bir standart 5 yıldızlı katalist silahı. Kutsal rüzgarların duası olması, kayıp rüyası duası. Yine temel saldırısı gayet güzel. Altından da %33 kritik oranı veriyor. Bu da sizin için güzel bir seçenek olacaktır. Sonra 4 yıldızlara gelecek olursak Burst DPS için konuşuyorum. Yani bunu 15. kez söylüyorum zaten, başlıkta vesaire göreceksiniz. Anlamışsınızdır yani buraya kadar. Yeminli Göz, yani Watatsumi ve Enkanomiya geldiği zaman gelmiş olması lazım bu silahın. Tabii benim ana hesabımda yok. Ben ondan birkaç yama sonra başlamıştım. Yine boş bilgilere girdim. Bir element becerisi kullandıktan sonra 10 saniyenin enerji yüklemenizi %48 arttırır. Bu silahla beraber enerji yüklemenizi %300'e kadar çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Tabii güzel artifactlerle beraber. <clears throat> Sonrasında kullanabileceğiniz 4 yıldızlı seçenekler.
Bakıyorum buradan ejder katillerinin serüvenlerini kullanabilirsiniz. Yine Burst DPS için güzel bir seçenek. Karakter değiştirildiğinde sonraki 10 saniyeliğine sonraki karakterin saldırısı %48 artıyor. Yine en iyi 3 yıldızlı kitaplardan biri zaten. Favonius kullanabilirsiniz. Bu yine %45 enerji yüklemesi veriyor ve sizin ultinizi çabucak doldurmanızı sağlıyor. Başka bakıyorum. Burada olmayan bir free to play seçenek var. Yine craftlayabileceğiniz Inazuma'nın temel şeyi katalizör silahı. Agushin yüzüğü yine free to play bir seçenek. Altından da %30-33 civarı bir enerji yüklemesi veriyor olması lazım. Yine yoksa onu da kullanabilirsiniz. Sonra yadigar seçeneklerinden Burst DPS için en iyi tercihimiz tabii ki 4 parça parçalanan kader amblemi. Oyundaki en iyi yadigar setlerinden birisi. Neredeyse çoğu karaktere kullanabilirsiniz bunu. Bakıyorum ve şu an sesimi algılıyor. Yarabbi şükür. Şimdi buradan kasmanız gereken önemli şey tabii ki enerji yüklemesi. Bunun yerine kritik oran, kritik hasar, olabildiğince atak. Atağınızı da 1500'ün altında düşürmemeye çalışın bu arada. Yine atakta sizin için faydalı olacaktır. Ultinizin hasarı yine ondan da artıyor. Şimdi buradan Burst DPS için enerji yüklemesi koymanız lazım saatinize. Çünkü olabildiğince yüksek tutmaya çalışıyoruz. Kupada bir değişiklik yok. Su hasar bonusu takabilirsiniz. Takmalısınız. Yine kafalıkta da silahınıza ve sizin build'inize göre kritik oran, kritik hasar yeterli olacaktır. Takım yıldızı özelliklerine gireceğim. Evet, gireceğim. Ne kadar Burst DPS de olsa yine rehber videosu çekiyoruz ve Batışın Kehaneti, yani kendi grup üyelerinden biri alamet etkisi altındayken bir su tepkimesi gerçekleştirdiğiniz zaman su tepkimeleriyle olan tepkimeler %15 ekstradan hasar artışı kazanıyorlar. Ay zincirinde bir normal saldırıdan sonra %20 ihtimalle yüklü saldırı yapıyorsunuz. Bu sizin Mona'nızın main DPS olması halinde kullanabileceğiniz güzel bir özellik. 5 saniyede bir uygulayabiliyormuşsunuz. Sonsuz devrim ultinizin seviyesini 3 seviye arttırır. Yok oluş kehaneti herhangi grup üyesi alamet etkisindeyken bir düşmana saldırdığında kritik oranı %15 artırır. Çok da yüksek bir oran değil ama fena değil yine. Alaycı kader E yetinizin seviyesi 3 seviye artar. Mecazi felakette Mona hayali akıntı etkisindeyken, yani shift sol tıktayken saniye başına bir sonraki yüklü saldırı %60 artıyor. Bu şekilde maksimum %180 hasar bonusu kazanıyor biliyorsunuz. Etkisi 8 saniye sürüyor. Yine yani konsaltı Mona'nız varsa main DPS yapmak için neyi bekliyorsunuz diyorlar size. Yetenek kasma sırası da önce ulti, E ve dilerseniz normal atağınız. Ve bir an önce takım kurulumlarına geçelim artık. Anlatmadığım bir şey var mı? Silahları anlattım. Yadigarları anlattım. Ama burada anlatmadığım yine eksik bir şey var.
4 parça bunu kullandınız. Yani veremeyeceksiniz. 2 parça bundan verip 2 parça asil minnettarlık verip yine ultinizin hasarını %20 arttırabilirsiniz. Sonrasında 2 parça parçalanan kader ambleminin yanına 2 parça Heart of Depth derinliğin kalbi verip %15 su hasar bonusu kazanabilirsiniz. Sonra hiç emblem dönmediniz. Parçalanan kader ambleminiz yok. 2 parça asil minnettarlık yanına 2 parça derinliğin kalbi verebilirsiniz. Yine bunlar da bir seçenekler. Takım kurulumlarına geçelim artık. Göstereceğim 3 tane farklı tepkimeye oynayan takım var. Bunun birincisi tabii ki Donma Freeze takımı. Bu Freeze takımını uygulayan en iyi karakterlerden biri Ganyu ve Ayaka zaten. Ben Ganyu ile beraber göstereceğim. Ganyu'nun yanına Diana veya Shenhe koyduk. Veya siz Rosaria'da veya herhangi bir ikinci Cryo koymalısınız. Yani Freeze Ganyu oynuyorsanız lazım bu. Ki Diana en iyi tercihiniz. Ve Shenhe. Buraya Mona koyduk ve buraya dördüncü seçeneğe bir Anemo koymamız, rüzgar elementine sahip bir karakter koymamız bizim için gayet güzel olacaktır. Buraya Sucrose, Venti ve Kazuha koyabilirsiniz. Bunlar en iyi tepkimelerdeki en iyi, bir dakika anlatacağım. En iyi Anemo karakterler, yani bu şekilde tepkimelere oynayanlar için. Şimdi burada asıl yapmamız gereken Kazuha'nın ultisini veya kullandığımız Anemo karakterin ultisini su yapmamız. Olabildiğince çok şey yapabilmemiz için donma tepkimesi gerçekleştirelim diye de Ganyu öldü. Bu şekilde hemen tekrar canlandıralım. Tabii ben Ganyu'yu diriltene kadar bunlar yok olduğu için gösteremedim size hiçbir şey. Rank 3 Skyward'la beraber
Leave my space.
bu şekilde rakipleri eritiyoruz. Tabii biz de eriyoruz o sırada. Bu şekilde yani ultimiz ve E yeteneğimizle beraber takıma katkı sağlıyoruz. Diğer bir göstereceğim takım Vaporize, yani buharlaşma tepkimesi. Bunda da yine main DPS'imizin ateş elementine sahip olması lazım. En iyi karakterlerden biri Diluc. Diluc, Klee koyabilirsiniz, Shining koyabilirsiniz, Yanfei koyabilirsiniz. Artık neyle oynamak istiyorsanız. Ben Diluc, Bennett, Xingqiu ve Mona ile oynamak istiyorum. Tabi buraya ne yapabiliriz? Ya da Mona değil, yine Kazuha koyalım. Böyle ufaktan bir gösterimimizi de yapalım. Ama Xingqiu koyarsak da bu takım gayet güzel oluyor bu arada. Şimdi burada da yine yapmamız gereken asıl şey, yine bu gösterdiğim tüm takımlarda Anemo karakterin ultisini su yapmanız lazım.
Bu şekilde bakalım kaç vuracağız. 100.000 vurduk Diluc'la Mona sayesinde. Ve Kazuha'nın ultisi sayesinde de habire su uygulayıp Vaporize buharlaşma tepkimesi gerçekleştirebiliyoruz. Göstereceğim son takım elektro yüklemesi takımı. Bu takımda iki tane elektro karakter ihtiyacınız var. Yine en iyi elektro uygulayan karakterlerden Yae Miko, Raiden Shogun ya da Shogun Raiden, Fischl, Beidou bu takımda ve Beidou'nun en iyi takımlarından biri olur. Beidou ve Kuki sizin için en iyi tercihlerden biridir. Ben direkt Raiden, Mona, Fischl ve Kazuha ile beraber, yine Kazuha tabii ki Kazuha'sız olmaz, göstereceğim. Ve bu takımdan sonra da yavaş yavaş kapatalım artık videoyu. Yine önce Mona'mızın E'sini bastık, ultisini de bastık. Kazuha'nın ultisini su yapmamız lazım. Asıl hedefimiz bu. Ya da kullandığınız elektro karakterin. Bu şekilde hem çok fazla elektro uygularız hem su uyguluyoruz. Olabildiğince yüksek hasar.
Fate is upon you.
Tekrar ultimiz gelmiş. Tekrar kombomuzu yapalım. Olabildiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. Bu videoda buraya kadardı. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda varsa sorularınızı, görüşlerinizi belirtmekten çekinmeyin. İçerik fikirleriniz varsa herhangi, yani aklınıza ne geldiyse ya da ne istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Yine işime yarayabilirler. Bu şekilde de bu video. Konuşamıyorum artık sinirden. Neyse kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.